Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Velma ile gördüğünüz gibi Velma ileyiz. Ee, Velma ile çok iyi e, şeylere imza attık. Yani başarılı, başarılara imza attık. Bakalım bugün bölüm laboratuvardayız. Lab, the lab'dayız. Şuradan baktığım zaman e, periyodik tablo vesaire şeyler var. Bakalım neler var. Zorlayacak gibi duruyor ama biz her şeyin üstesinden geliriz. Evet, gördüğünüz gibi periyodik tablo. Kimyada, kimyadaki bu ne? Bu bir D N A. Nasıl bir şey? Değişik. Koyalım. Burada bir e, helyum. Hemen alalım helyum. Helyum aldık. Şurada da bir şey var. Sülfür. Sülfür. Şu çekmecelere hemen hızlıca bakalım. Şurada bir şey var. Şurada donat var. Sodyum. Buradaki bu ne? Donut'u ne yapacağım ben? Donut. Donut çilek donut. Ee, burada bak direkt gözüme çarptı açar açmaz. Bunlar bir şeye yarayabilir. Ah. Ah, kırıldı. <laughs> Evet, laboratuvarda biraz dikkatli olmak lazım. Bunlar ne ya? Her neyse. Şurada da var. Alalım kenara bir. Şimdi öncelikle burada metal diyor, bir şey diyor. Ha, burada metal soda can alalım. Kesilmiş. Her neyse. Bu ne? <laughs> Şey değil mi bu ya? Yer süpürme. Tembel işi. <laughs> Yer süpürme. Burada bir şey var mı? Aa, bu. Burada herhangi bir şey koyacağız herhalde. Buralara falan. Şurada bir şifre şey var. Şurada bir şey buldum. Bakalım. Şunu koyalım. Aa, tahtada yazıyor. Alüminyum, sodyum hidroksitle sodyum alüminat, öyle bir şey. Karbon artı oksijen, karbon monoksit. Vay. Bu ne? Şimdi hmm, organize bilmem ne falan. C diyor, O diyor, H diyor. Bir, bir kombinasyon bir şeyle anlatıyor ama three of the one four bilmem ne atom. Bir dakika. Bunlarla mı ilgili ki? Çünkü atomik yapıdaki molekülleri gösteren şey bu. Şimdi anladığım kadarıyla Find the difference. Hmm. Minimo, minimal ihtiyaç olabilir belki. Bilmiyorum. Şu an anlayamadım tam olarak da. Aa, burada bir şey var. Aa, bir, bir dakika. Bu bölüm zor olacak gibi duruyor. Burada bir şeyler var. Bunlar ne? İşe yarayacak mı bunlar? Bazı şeyler işe yaramıyor. Bunu, bu ah, bir şey daha açtık. Bu ne? Alfa hepsi tamam bir şeyler diyor ama anlamadım. Zinc bulduk. Şimdi e, burada bir şey daha var. Şey, soda gibi bir şeydi. Şimdi şunu yapalım. Bunu nasıl yapacağız? Alüminyum, hidro bilmem ne bilmem ne. Şimdi abi bak bunlar buraya yerleşiyor. Ha buldum buldum. Kesin şöyle olacak. Sodyum yo bir dakika aynen. Hidrojenimiz helyum diyor. Alüminyum, alüminyumumuz yok. Kombine. Zinc. Allah Allah. Değişik. Dur şu ne? Helyum. Herhangi bir şey kombine edemiyoruz. Anlamadım. Şunu bir deneyelim. İlginç. Şimdi şurada ee, yapacağımız şey. Şuradan bakalım. Karbon monoksit falan diyor. Sodyum alüminyum alüminat artı hidrojen. Artı hidrojen bir şeyler diyor ama anlamadım. Mesela bunu alsam ne var? Helyum var, zinc var. Şunu bırak. Bu ne?
Helyum diyor. Bir dakika. Helyum bu. Ah, bulduk. Bir şey bulduk. Bak. Tamam. Şu an çözdüm. Kullan, bunu yapacağız. Buradakini. Ama nasıl yapacağız? Şimdi önce şunu şuraya koysam. Bu buraya olmaz. Aşağısı olması lazım. Şöyle mi? Nasıl yapacağız? Bunu buraya koysam. Evet. Hmm. Bunu direkt şuraya yapsak. Şunu şuraya yapsak olmuyor. He, bu şekilde olacakmış. O zaman şurası olur. Böyle olsa. Şöyle yapsak. Kalsın. Başka bir şey var mı burada? Köşe yok. Köşe herhangi bir şey yok. Kaç tane yapacağız? üç blok yapacağız. Evet. Hmm, yukarı köşe olmasını isterdim. Şu kesinlikle buraya geleceğini düşünüyorum. Hadi bu burada olsa. Ee, olmaz. Tekrar buna ne diyor? Nitrojen ve şey diyor. Temizleyelim. Önce şuraya bir getirelim. Sonra ee, bu değil. Neyi getireceğiz? Bak bu kesinlikle üç bloktan sonra şuraya gelecek. O zaman bu buraya gelse şu bölümü oluşturmuş oluyoruz. Şu bölümü oluşturmuş oluyoruz. Düz olan bir dakika. O zaman şöyle yapsak ama olmaz. Bu sefer yine olmaz. Biraz karışık. Bakalım bunu çözebileceğiz mi? Bu, bu düz olan bir yere gelmeyecek herhalde ya. Bilmiyorum. Düz olanı bir yere getiremedim.
Ee, şuraya gelse. Sonra sonra bu bir, iki, üç şuraya gelse bu şuraya oluşturacak. Aynen şöyle olsun. Olmadı ya. Yine ol Gerçi şu an şu taraf oldu gibi. Oldu gibi. Şu an oldu gibi. Hmm. Bir tane daha varmış bundan. Burayı kullansak şurası kalıyor. O zaman bu. Bir dakika. Şöyle e, olmuyor. Çeviremiyoruz. Oldu. Çok iyi. Tamam. Bu, bu halle oldu. Aa, bir şey geldi. Gaz. Gaz. Bunu bir yere takacağız. Buraya mı takacağız ki? Hayır. Orası var. Aha, burası. Evet. Buraya bir parça daha lazım. Fu. Tamam. Burası olmuş. Sodyum. Bilmem ne bilmem ne. Ee, buraya diyor metal. Aa, şu kesin bunun. Aa, harbiden. Bak buradaki. Aynen. Kesin buraya da bir şey koyacağız ama hangisini koyacağız ki? Alüminyum. Tamam. Buldum. Ee, alüminyum, sodyum bilmem ne. Hidroksit. Ne, ne, ne deniyorsa işte. Hidroksit. Aynen. Koydum. Oldu. Bir şeyler oldu ama anlamadım. Dur. Bakalım ne oldu? Ha, bu, bu olmuş. Bu da buraya mı gelecek ki? Hayır. Sodyum bilmem ne oldu. Bir de bizim hidrojen bulmamız lazım ama hidrojen, bunlar hidrojen değil. Bunlar hidrojen değil. Burada bir şeyler var. Çöp var. Bilmem ne bilmem ne. Şurada bir şifre kombinasyonu var. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi baktım şey, e, anladığım kadarıyla herhalde, yani tam bilmiyorum.
Ya böyle miydi ya? Tam bilmiyorum. An- nasıl anlatacağım bilmiyorum şu anda. Two ten one diyor. Tamam da atomik yapılara bakmak gerekiyor diyor ama yani bak onun gibi bir şeyler diyor. Yani üçte şuradan anladığım kadarıyla şunu şunu söylüyor. Bunu söylüyor. Buradakilerde şu e, şuradaki kırmızı mesela C, şuradaki O, şuradaki de H'ı belirtiyor. Yani bir dakika bakalım. Şimdi üç üç iki. Şöyle, şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Buna iki, bunu üç, buna iki diyeceğim. Bakalım olacak mı? Olmadı. O zaman üç, üç, iki, üç, üç mü olacak? Şu anda ben bile <laughs> anlamadım ama bak şu şuradaki kombineleri yapmamız gerekiyor. Kombinasyonları. Mesela kaç tane? dört tane e, beyaz var. üç tane beyaz var. Burada da dört tane beyaz görüyorum. En azı olanı üç tane beyaz oluyor. üç tane beyaz. Mavi üç tane, maviden üç tane. Ha, herhalde bir şeyi yapıyoruz burada. Ee, şu şuradaki moleküler yapıyı yapıyoruz herhalde. Dur, aklıma bir şey geldi. Bakalım olacak mı? Oldu. Oha. Oh. Oha. Nasıl? Dur bir dakika. O zaman bunun bunu yapacağız işte. Hangisi olduğunu anlamadım ama bunlardan biri bu. Hemen vakit kaybetmeyelim. Kaç dakika? Aa, bir dakika yapamayacağız herhalde bu sefer. Bu zor ama. Bu bayağı zordu. Bu ne? Bu Bu ne? Açıldı. Bu kesin buraları bir yerlere bir şey. Aha bak. Oha. O çok iyi lan. Çok iyi. Bir dakika. O zaman burası da olur. Tamam.
Kapatalım. Buradan ee, hmm. Ha, bir dakika. Buradan alabiliyor muyum ya? Alamıyorum. Burada bir şey var. Şu an aklıma bir şey geldi ama. Ama bunu nasıl çalıştıracağız? Burada bir şey var. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? sekiz O diyor. N E on. O ne? bir. on bir. Periyodik cetvele bir bakalım. Ah, bir dakika. Burada bir şifreleme bir şey var. Şifre var. Onu bulmamız gerekiyor. Ama ben bunu anlamadım. Ee, bir diyor. bir ediyor diyor. sekiz ile yani bu bir, bir ediyor diyor. bir ediyor. Hmm, doksan ve yetmiş beş. Buradan onları mı bulacağız ki? Bakalım doksan nerede? doksan şurada. T H doksan. yetmiş beşte bu. R E. E ne olacak bunlar? Bunları ne yapacağız? doksan yetmiş beş. Ne isim geliyor? E şu anladığım kadarıyla şu bir kombinasyon bir şey isim geliyor. Bu bir kombinasyon bir şey isim geliyor. Bu bir kombinasyon bir şey isim geliyor. Ney? Dur bakalım. sekiz ile ona bakalım. sekiz nerede? sekiz ve on. Şey mi ki aralarında ne kadar var mı ki? O mu ki? Nasıl bir şey? yetmiş beş. Sanmıyorum. doksan bir. İpucu alacağım mecbur. Ama ipucu bize neyi verecek? Evet. Tamam. At çöpe. Bir ipucu daha lazım. Ya bu bölüm bayağı zor. Yani anlamak, buraya kadar gelmemiz bile müthiş yani.
Şurada bir abdest alalım ya. <laughs> Şimdi ben şu şunu bulduk. Bunu ne yapacağız? Aa, bir dakika. Bunu buraya koysam. Şu da vardı, onu görmüştük. Ama nitrojen diyor. Nitrojen. Ni, nitrojen mi? Nitrojen. Şurada. Kesin buradalar. Nitrojen olabilir burada. Ee, o zaman bunu çalıştırmak için bunu yapmamız lazım. Bunu da çözemedim ya. Hemen. Periyodik çek. Tamam. Evet biliyoruz. Ee. Tam doksanla doksan şurada. yetmiş beş burada. bir, iki, üç, dört, beş olsa. Hadi ve deneyelim ya. Deneyelim. Bir şeyler yapmamaktan iyidir. Şimdi ilk başta birdi. İkincisi beşti. Üçüncü, bak çık, çıkarsa harbi diyorum süper olur. doksan dokuz, yüz on dokuz. doksan dokuz burada. Burada. bir, iki, üç, dört, beş. beş mi olacak? beş. Olmadı. Şöyle. Olmadı. Farklı bir şey var. Burada burada farklı bir şey var. bir, iki, üç, dört. Allah Allah. Nasıl bir şey var ki ya? Ben anlamadım ya. Bu, burada tık tıkandık kaldık. Bir tamam anladık bir olduğunu abisi. Bir olduğunu anladık onun. Zaten yazıyordu orada bir oldu. Ama neden bir? Bununla bu bir ediyor. <sighs> Sıkıldım vallahi şimdi. Delirtecekler beni. Her neyse devam edelim biz. Başka bir şey yapamıyoruz değil mi? Abi bir dakika, aklıma bir şey geldi. Bunları bir daha da alamıyoruz. Bunlarla ne yapılabilir? Bunlarla ne yapılabilir? Bayağı ilerledik. Gitti zaten süre. Yapacak bir şey yok. Bunu muhtemelen bu bunun kumandası da. Ben arkada anlamadım abi. Gerizekalı mıyım ben ya? Moleküler bir birleşimden dolayı mı olacak ki? Oksijen sekiz, e, oksijen N E. Bir dakika. Rastgele deneyelim.
Bekle. Gel. Gelmiyor. Süper. Müthiş. Ee, nasıl ya? Nasıl gelmiyor ya? Ben bunu bulayım arkadaşlar. Geleceğim. Bulup geleceğim. Ş- şimdi hmm, bir de satır olarak deneyelim dedim. Herhalde satır olarak olacak. Bilmiyorum. bir, iki, bir, iki, üç. üç olacak. Yok, satır olarak değil ya. Bakalım bir kombinasyon. Bir kombinasyon buldum. Araştırdım biraz, baktım da nasıl olduğunu da hala anlamış değilim. Şu şekilde oluyor ama hala anlamış değilim. Burayı görüyorsun. Yani belki diyelim. Bu kamerada bizi görüyor. Bu, bu odayı görüyor. Bu da bu. Aa, burada bir şey var. Aldık. Bir tane bulabildik zaten. Bu şekilde şöyle bir yönlendiriyor dilerim. <clears throat> Bu bunu kullanabiliyormuşuz. Bu kumandalı bir şeymiş. Hani sonra işte şuradaki connected, buradaki şeyleri alıyoruz. Şimdi, ne bu? Nitro. Tamam. İşimize yarayacak şey de zaten buydu. Kombine ediyoruz. At. Ee, kris, kristal diyor. Bu yapıyı yapacağız. Bir tane şunu şuraya koyuyorum. Bir tane de bundan koydum. Hmm, bir dakika, bir dakika. Hmm, olmaz, olmaz. Hmm. <clears throat> Bir dakika. Şu şekilde yapsak. Düşünüyorum şu anda. Tamam. Bu, bu garanti bu şekilde olacak. Sonra ee, şuraya şu gelse, buraya bu gelse, şu anda burası oldu gibi. Gibi gibi. Gibi. Sonra bu gelse nereye oluşturduk? Şurası oluştu zaten. Şurası oluştu. Ee, bu gerekiyor.
Ama şu taraf olmadı. Şu, bu taraf olmadı. Hmm. Başka nasıl yap? Bir şey daha buldum. Bunu buraya koysam, bunu buraya koysam olmaz mı? Bu şekilde oldu. Oldu. Şu oldu. Sonra sonra hmm. Evet, tekrar kaldık ama bir dakika. Bir dakika. Şöyle yapsam. Ee, bir dakika. Şu, onu oraya koyduk. Tamam, onu oraya koyduk. Aşağısı kaldı. Aşağısını şunu koysak. Şöyle bir birleşim oldu. Ama olmadı. Hmm. Şu an şu taraf oldu ama ya nasıl ki? Sıkıldım vallahi, böyle olması sinir etti. Bir temizleyelim. İlk önce şu, şu bölümü yapıyoruz değil mi? Şu, şu böyle, şöyle olsa, bu böyle olsa, yani üst böyle olsa. Bir de bize ne lazım? Şu bölüm lazım. Bu bölüm lazım. Yani başka lazım değil. Sonra böyle olsa ya da böyle olacağına, aynen böyle olacağına bunu bir şuraya alalım. Şu olsun. Sonra kapatmamız gerekecek. Bu olsun. Bu burada olsun. Bu, ay pardon. Hayır. Ha, orada olacak. Şu şurada olacak. Evet, orada olacak. Başka ne kaldı? Başka ne kaldı? Olmadı. Yani hemen hemen yakın oldu. Ben bunu bir bulayım. Bunu yapayım da. Uzun uğraşlar sonunda. <laughs> Bak bugün bugün güzel başladık, kötü bitti ya. Of. Şu şekilde olacakmış işte. Bayağı uğraştırdı ya. Sonra içinden bu çıkıyor. Bunu da bildiğiniz gibi şunun yerleştirdiğimiz şuraya yerleştiriyoruz. Evet. Sonra ne oluyor? Door. Hala kapı kapalı. Ne yapıyoruz?
Burada bir şey oldu ama. Ha, bu kapı. Ha. Sonunda. <laughs> Niye dans ediyorlar? Çok kötü. Bayağı zordu ama ya. Öyle bilmemiz gerekiyordu bazı şeyleri böyle hani kimyasal o kimya karışımlarını vesaire şeylerini vermiş de neyi nerede karıştıracağımızı tam olduğunu bilmediğimiz için şu formül bunlar neyi temsil ediyor mesela şu arkadaki gördüğünüz şeyler vesaire şeyler vesaire öyle. Oldu, <laughs> olduğu kadar artık. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın kardeşlerim.